Evet, bir tokalaşalım arkadaşlar. Şöyle ben bırakayım malzememi. Bugün inşallah 2023 yılının güvenlik ve asayiş kısmı ile ilgili genel bir değerlendirme yapacağız. Kamuoyunun bilgi alma hakkını en iyi şekilde kullandıran, bu anlamda emek harcayan değerli basın mensuplarımızla 2023 yılında neler yaşandı, hangi faaliyetler icra edildi, Kırşehir'imizin asayişi ve güvenliği için hangi çalışmalar yerine getirildi, onu hem rakam rakam olarak hem de bilgilendirme mahiyetinde bir özetini inşallah bugün sizlerle paylaşıyor olacağız. Zaman içerisinde bu toplantılarımızda rutin bir hale getirerek valiliğimizce, birimlerimizce yürütülen faaliyetlerle ilgili Kırşehir'imizin kamuoyunu sizler vasıtasıyla bilgilendirmek arzusundayız. Detaylı bir şekilde konuşacağız. Biraz da sohbet ortamında da dertleşmiş olacağız. Ben konunun başında, sunumun başında sizlere bugüne kadar yapmış olduğunuz katkılardan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Çok duyarlı ve kamuoyunun üstün menfaatini de gözeten bir habercilik anlayışıyla bugüne kadar sürdürülen güzel çalışmalar var. Biz de basınımızdan bazı şeyler de onlar vasıtasıyla öğrendiğimiz de oluyor. Oradan okuduklarımızla ilham alarak yine bazı işlerin üzerine gittiğimiz ve düzelttiğimiz de oluyor. Toplumda hepimiz beraberiz. Bizler idareci olarak, ilin yöneticileri olarak, sizler kamuoyunu bilgilendiren basın mensupları olarak ilimizin kalkınması, gelişmesi ve ilerlemesi için elimizden gelenin en iyi şekilde gayret gösteriyoruz. Aslında hepimizin ortak bir gayesi var. O da Kırşehir'imizin iyiliği, ülkemizin iyiliği. Dolayısıyla bu anlamda da bugüne kadar yapılan çalışmalardan, kamuoyunu bilgilendirici faaliyetlerden dolayı basınımızın bütün mensuplarını ayrı ayrı kutluyorum. Onlara teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Biraz sonra inşallah detaylı bir şekilde sunumumuzu gerçekleştireceğiz. Bir kez daha katılımlarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum.